Şair, filozof ve matematikçi Ömer Hayyam'ın en özel sözleri. Uyan. Uyumak için önümüzde sonsuzluk var. Ya sırtımıza alıp taşıyoruz, ya ayağımızın altına alıp çiğniyoruz. Öğrenemedik bir türlü yan yana yürümeyi. Adalet, evrenin ruhudur. Hayat kısa insanoğlu. Kesildikçe biten otlar gibi yeşermeyeceksin bir daha. Tanrım, niye ekşi ayranı edersin helal de, şarabı haram? Bu dünyaya istediğimiz gibi gelmedik. Bu dünyadan istediğimiz gibi gidemeyiz. Ölmemek elimizde değil ki bizim. İyi yaşamamak beni tek korkutan. Ey sevginin sırlarından habersiz yaşayanlar! Bilin ki tüm varlığın baş kaynağı sevgidir. Sevgi. Doyacak kadar aşın varsa, başını sokacak bir damın. İnsanoğluna kulluk etmiyorsan, başkasının sırtında değilse geçimin. Tamam, güneşli günler içindesin. Dert içinde sevinci bul da yaşa. Haksız düzende haklı ol da yaşa. Sonu nasıl olsa yokluk dünyanın. Varından yoğundan kurtul da yaşa. Cennette huriler varmış, kara gözlü. İçkinin de oradaymış en güzeli. Desene biz çoktan cennetlik olmuşuz. Bak, bir yanda şarap, bir yanda sevgili. Dünya üç beş bilgisizin elinde. Onlarca her bilgi kendilerinde. Üzülme, eşek eşeği beğenir. Hayır var sana kötü demelerinde. Sevgili, seninle ben pergel gibiyiz. İki başımız var, bir tek bedenimiz. Ne kadar dönersem döneyim çevrende. Er geç baş başa verecek değil miyiz? Ey kör! Bu yer, bu gök, bu yıldızlar boştur boş. Bırak onu bunu da gönlünü hoş tut hoş. Şu durmadan kurulup dağılan evrende. Bir nefestir alacağın, o da boştur boş.